Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden geliyor. Bu videomuzun adı Axie Infinity AXS arkadaşlar. Her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da AXS projesini inceleyeceğiz. Ne işe yarıyor? Neden bu kadar fiyatlandı? İnsanların ilgisi karşılığı var mı? İnsanların ilgisinin teknoloji anlamında. Ben coin'in teknolojisine baktığım için böyle düşünüyorum. Böyle tanımlıyorum. Şimdi öncelikle bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yavaş yavaş videomuza başlayalım arkadaşlar. AXS nedir? Şimdi NFT teknolojisini biliyorsunuz. AXS da bir NFT platformu. Neydi NFT? Sanat, moda ve oyun gibi birçok sektörde yeni iş imkanları da sağladı. Aynı zamanda 2021'in ilk aylarında da sanat sektöründe bir patlama oldu NFT ile ilgili. Teknolojinin bilinirliği de bu sayede arttı dünya üzerinde. Ama henüz NFT'ler kitlesel anlamda daha kabul edilmedi, benimsenmedi. Burada AXS'ın yapmak istediği iş milyarlarca dolarlık oyun piyasasını NFT'lerle birlikte blok zincir üzerinde, blok zincir teknolojisini de dahil ederek buraya para çekmek, blok zincir üzerinde NFT'lerle birlikte bir oyun oynatmak, yani oyun dünyasını blok zincir üzerinde NFT'lerle çalıştırmak. Şimdi ekibinden bahsedelim biraz. Burada web sitesinde ben ekibiyle ilgili bilgi bulamadım ama biraz araştırdıktan sonra kendisinin ekibin bilgilerine ulaştım. Vietnam'da kurulmuş Sky Mavis isimli bir oyun firması tarafından 2018 yılında bu proje geliştirilmiş. Ekip 25 kişiden oluşuyormuş ve ana ofisi Vietnam'ın Ho Chi Minh şehrinde yer alıyormuş. CEO görevinde Trong Tan Nguyen diye 19 yaşında e-ticaret platformu kurmuş olan bir çocuk var. Yani şu an 19 yaşında değil. 19 yaşındayken bir e-ticaret platformu kurmuş ve bu platformda 10 milyon dolara yakın fon toplamış. Kendisi aynı zamanda bu platformda hala aktifmiş. Bu şahıs yani Trung Tang Nguyen, Axie Infinity projesinin pazarlama kısmında da şu anda yoğun olarak çalışıyormuş. Aynı zamanda ekibinde yine Alexander Leonard Larsen COO görevini yerine getirmekte ve projenin iş geliştirmesine destek olmaktaymış. Bu şahıs da Blockchain Game Alliance topluluğunda yönetim kurulundaymış. Online oyunlarda da ciddi başarıları varmış. Norveç'in Dota 2 milli takımında ülkesini kendisi temsil etmiş. Şimdi Axie Infinity'nin özelliklerine geçelim. Burada bir mottoları var Axie Infinity'nin. Kazanmak için oyna diye bir motto oluşturmuşlar. Bu mottoyla bu platformu çıkarmışlar. Dünyada, bu dünyada, burası bir oyun dünyası, yani burada bir dünya oluşturmuşlar. Oyuncular ekosisteme katkı sağladıkça ödüllendiriliyorlar ve gelir elde ediyorlar. Projenin white paper'ında Pokemon dünyasından büyük ölçüde esinlenmişler. Detaylı inceleyen arkadaşlarım da bu andırmayı, bu esinlenmeyi çok net bir şekilde anlayacaklar zaten. Oyuna giren oyuncular farklı özelliklerdeki evcil hayvanları toplayıp büyütüyorsunuz. Bu hayvanları da bu evrene ait genetik veriler ve sanat varlıkları, yani 3. parti erişimine de açık bırakılmış. Yani farklı özelliklerdeki evcil hayvanlarınızı bu evrene ait genetik özelliklerde topladığınız evcil hayvanınızı da geliştirerek bu evrende NFT olarak satabiliyorsunuz. Farklı kullanıcılar sizden bunu alabiliyorlar. Token'in neydi? Altyapısı Axie Infinity Shards. Token'in adı da AX. Aynı zamanda yakın zamanda sadece oyun üzerinden tokeni kazanma değil, stake özelliğini de ekleyeceklermiş. Bu da kendileri için benim gördüğüm artılardan birisi. Blok zinciri temelli oluşturduğu yönetim yapısıyla da oyuncuların, yani oyun içerisinde oyun oynamaya devam eden oyuncuların aktif olarak oyunun işleyişinde de oylama, yani söz sahibi olmasını da kendileri amaçlıyorlarmış. Aynı zamanda ek olarak Topluluk Hazinesi isimli bir fonu da bu seneden itibaren oluşturmaya başlayacakmış. Stake ödüllerinin belirli yüzdelerini lineer aralıklarla bu fona aktaracakmış. Yani topluluk hazinesi sayesinde mali politikalarda oluşturulacakmış. Tabi bu hazine ile turnuva ya da etkinlikleri de bu fondan karşılayacakmış. Şimdi tüm zamanlarda veriler var. DappRadar'dan bakabilirsiniz. Burada ilk 5'in içerisinde kendisi. Satış miktarı olarak da aynı şekilde ilk 5 içerisinde. Sadece oyun kategorisinde baktığınız zaman, normal NFT kategorisinde baktığınız zaman ilk 5'in içinde, sadece oyun kategorisinde baktığınız zaman ikinci sıradaymış kendisi. Şimdi burada değişik verilere ben ulaştım. Araştırdıkça bu dünya üzerinde oynayan arkadaşlarım değişik ender karakterleri bulmuşlar. Bu karakterler de ciddi anlamda ciddi paralara satılmış. 2020 yılında bir karakter 300 Ethereum karşılığında satın alınmış. O zamanlar 130 bin dolar ediyormuş 300 Ethereum. Ve şimdi de aynı şekilde yıl 2021 olmasına rağmen yine on binlerce dolara karakterler alıcı ve satıcıyla, yani alıcı bulmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada bir oyun var. Bu oyunu oynayabilmeniz için 3 aksa sahip olmanız gerekiyor. Tabii 3 aksı oyunu ödeme bedeli olarak vermiyorsunuz. Öyle düşünmeyin. Burada play now diyorsunuz. Zaten bakın burada getting started, yani nasıl başlarım? Başlangıç diye size burada cüzdanı indirin diyor. Ronin Wallet'i de Ethereum, bu arada Ethereum altyapısında kendisi çalışıyor. 3 aksı marketten alın diyor elinizde yoksa. MetaMask'ınıza girin diyor, onaylayın diyor. Buradan download diyor ve oynayın diyor. Yani cüzdanınızda 3 aksı gördüğü zaman oyuna giriş sağlayabileceksiniz. Burada adım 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 oynamak isteyen arkadaşlarım için anlatmışlar.
Şimdi şöyle bir olay var. Burası bir yatırımsa, buna bir yatırım olarak bakacaksanız neydi? Biz alıyoruz, bekliyoruz. Bir haberi var önceden. Burada bu sisteme yatırım yapacak adam bu işi oynayacaksa almalı. Yani ben 3 tane aldım, yükselmesini bekliyorum mantığıyla ben şahsen almazdım. Ama ben 3 tane aldım. Zaten bekleyeceğim yükselmesinin, pazarda fiyatlanmasını bekleyeceğim. Ama aynı zamanda elimde hazır 3 tane varken gireyim oyunu da oynayayım. Belki de bir karakter bulurum. Ya da oyunda başarılı olurum. Bulmuş olduğum karakteri de güzel paralara satabilirim. Böyle de bir mantık var. Burada en fazla satışı söylemiş. 250 binden fazla aktif kullanıcı varmış. 90 bin Ethereum'dan fazla da markette. Çok değişik de güzel de bir web sitesi yapmışlar. Markette 90 binden fazla da Ethereum varmış. Burada battle özelliği eklenecekmiş. Ben az önce baktım sitesini, çok yakında diyor. Birçok özellik stake özelliğiyle birlikte eklenecekmiş arkadaşlar. Burada mesela Axie laboratuvar varmış. Bu neymiş? Bunu ben de merak ettim. İşte burada nadir ürünler çıkartabiliyorsunuz. Ya da karakterinize bu ürünlerden oluşan özellikleri ekleyebiliyorsunuz. Enteresan bir sistem, enteresan bir altyapı. Demek istediğim şu ki bu oyunu oynamayacaksanız, ben şahsi düşüncem bu. Ben bu oyunu oynamayacak olsaydım ben AXS almazdım. Ama ben bu oyunu oynayacak olsaydım aynı zamanda karakteri bulup karakterimi geliştirip bir belli miktar paralara satma hedefim olsaydı ben bu sisteme girerdim. Neden derseniz ona da şimdi geliyoruz. Coin Market Cap verilerine bakalım. Neden sorusunun cevabı 270 milyon adet maksimum supply'si var ve NFT'lere göre sayısı oldukça düşük. Bu birinci artısı. Dolaşımda da henüz 61 milyon varmış. Kendisi 44. sıraya oturmuş durumda Coin Market Cap'te. Toplam market cap değeri 2,5 milyar dolarmış. Bir NFT için azımsanmayacak bir rakam. Düşmüş olduğu en düşük rakam 0.12 dolarmış. %33 bin gibi bir kazanç var. Burada çıkmış olduğu en yüksek rakam da 53 dolarmış. Şu andaki rakamı da 41 dolar. Burada taglarına bakacak olursak burada bahsettiğim mottoları var. Zaten NFT'ler, Game ve Binance Launchpad'in desteği de var. Satın almak istediğiniz zaman listelendiği borsalarda Binance var, Huobi var, FTX var, KuCoin var, Kraken var. Birçok büyük borsanın desteğini almış durumda ve aynı zamanda birçok da exchange'de listelenmiş durumda. Bu da kendisi için bir artı. Bunu da cebe koyalım. Temel teknik anlamda kendisine bakalım. Tabi sol klasmanda çok fazla veri olmadığı için buradan bir Fibonacci çektiğimizde şu anda 0.236 Fibonacci yani 41,5 dolar direncinin üzerinde kalmaya çalıştığını görüyorum. Ben uzun vadede bunu alacak olsaydım, uzun vadede alıp bekleyecek olsaydım 0.786 0.886 Fibonacci aralığını beklerdim. Yani 13,5 dolarla 8,5 dolar aralığı. Tabi buraya düşmeyebilir. Fiyat buradan 5'li Elliott başlattığını varsayarsak 1, 2, 3, 4. dalgayı 0.382'ye bir dokunarak bitirebilir. Yani buradan tekrar bir aşağıya salınabilir. Tabi bu Bitcoin hareketiyle de bağlantılıdır. Buraya dokunduktan sonra da 5. hareketini başlatıp kendisi yukarıya doğru fiyatlanabilir. MACD'de sadece bir uyumsuzluk görüyorum. Dikkat etmekte fayda var.
Onun dışında fiyat yükseldikçe düşen net bir şekilde RSI uyumsuzluğu da mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım çok detaylı inceleyip dikkat etmeliler. Aynı zamanda web sitesinde çok detaylı incelemeliler. Bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan haberdar olmak için anlık bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videonun altında bulunan açıklamadan Telegram ve Discord linklerimizden Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.